Ulan fiyatlara bakalım ya. Vallahi. Arkadaşlar fiyatlara inanamıyorum. Fiyatlara harika fiyatlar. Hacı'nın yeri Marmaris. Arkadaşlar Marmaris'teyiz. Hacı'nın yerindeyiz. Şöyle söyleyeyim. Şu anda iki bin yirmi dört Temmuz ayındayız arkadaşlar. Fiyatları göstereyim abi. Fiyatları göstereyim. Onlar seksen beş. Tatlılar yirmi. İlk satışı. En az ikişer, iki çeşit alacaksın buradan. Fiyatlar nakit arkadaşlar. Kredi kartı olursa farklı oluyor. E şöyle bir de fiyatlara bakalım. Arkadaşlar sırayı görüyorsunuz. Şu anda sıraya girdik. Tatlılar yirmi lira.
Bir tane ceviz var mı ya? İki tane var.
Arkadaşlar yoğurt. Vezir parmağı.
Ee, yemekler yok.
İki de pilav aldık arkadaşlar. Pilavsız olmaz.
Ee, tavuk alacağım. Bir tane de patlıcan musakka. Şu koymuş mu?
Tavuktan tavuk musakka arkadaşlar.
Abi tam boş saatte geldim. Yedi gibi daha full var. dokuzda kapattığımız için azalıyor abi yemekler.
Vay vay vay. Ortama bak ya. Arkadaşlar iki yüz elli lira tuttu. Neler aldık bakıyoruz bakın.
Nakit aldık bunların hepsini. Eğer kart çekseydik iki yüz altmış iki buçuk tutuyormuş. Başlayacağız şimdi yemeğe. Arkadaşlar tavuğu test ediyorum. Full tavuk. Patates var. Bir tane var patates. Görüyorsunuz. Şimdi patlıcan musakkaya geçiyorum. Musakkayı şöyle bir görelim. Arkadaşlar musakka kıymadan geçilmiyor. Kıymalar var yani. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle göstereyim. Aynı evde yediğim gibi. Şimdi pilava bakacağım arkadaşlar. Pilav da tane tane arkadaşlar. Fiyatları söylemiyorum. Zaten baktınız fiyatlara. Cacığa bakıyorum arkadaşlar. Bir kere arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu yoğurda bakın. Hmm. Anne yoğurdu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi fiyatlarını nakit fiyattır, kredi kartı ödemelerinde farklıdır. Vesaire. İçecekleri de buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Bir yandan dolduruyor arkadaş.